Merhaba arkadaşlar. Bugün vişne değil de kiraz suyu yaptık. Kışlık konserve şeklinde. Sabahtan beri bununla uğraşıyoruz. Önce yıkadık, saplarından ayırdık, çekirdeklerinden ayırdık. Sonra kaynattık. Kaynattıktan sonra tekrar süzgeçten geçirdik. Şimdi bir daha kaynatıp, yani bir taşım daha kaynattıktan sonra konserve şişelerine doldurup sıcak sıcak aynı konserve şeklinde saklayacağız. Kışın bunu açtığımızda biz 1 litrelik kavanozlara koyacağız. Biraz daha sulandırdıktan sonra içmeye hazır olacak. Yapmak isteyen arkadaşlar biraz tatlandırabilir. Yani içine biz biraz şeker koyduk çünkü kiraz vişne kadar tatlı olmadı. Siz de yine aynı şekilde biraz tatlandırabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bir kere kaynattık, çekirdeklerinden ayırdık, süzgeçten geçirdik. İşlemlerini hallettikten sonra tekrar kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra konservelere koyup konserve şişelerimizi ters çevirip kışa kadar muhafaza etmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, kiraz sularımız hazır. Tabii ki çok işlemden geçirdik. Önce yapraklarından ayırdık, saplarından ayırdık. Sonra yıkadık, çekirdeklerini çıkardık, kaynattık, blender'a verdik. Blender'a verdikten sonra el süzgecinden geçirdik. Hatta annem biraz daha böyle şey olsun diye bir de tülden geçirdi. Tabii ki bu kadar yani tülden ya da şeyden geçirmek zorunda değilsiniz. Bence sadece mikserden geçirmiş olmanız bile, yani el blenderından geçirmiş olmanız bile yeterliydi. Şöyle gösterelim. Ali'cim bir tane çevir göster.
Şöyle.
Biraz koyu oldu. Yani Çok cıvık yapmadık biz.
Bakın.
Biraz daha böyle koyu şeklinde. Bir süre ters kalacaklar. Hala çok sıcak. Henüz soğumadılar.
Anne bu göster.
Soğuduktan sonra Serin bir yerde kışa kadar muhafaza edeceğiz.
Gel.
Neden bunları yapıyorum? Sadece erik değil, kiraz değil, vişne de yapacağım, daha erik de yapacağım, elma, şeftali, bu meyve sularını yapacağım. Çünkü aldığımız meyve suları zaten doğal değil. Verdikçe içimiz sürekli tedirgin oluyor. Hani acaba şey mi değil mi diye. Evet, birçok meyve suyundan yapacağım. Çünkü okul zamanı çok ihtiyacımız oluyor. Biz her hafta çok fazla meyve suyu almak zorunda kalıyoruz. Küçük şişelerden koliyle alıyorum ben ve hem bütçe olarak hem doğallık olarak böylesinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii ki diğer meyve sularını da yaptıkça size böyle kısa videolar çekeceğim. İsterseniz onların aşamalarını da çekerim size. Ama çok uzun sürmesin istedim. Dediğim gibi Eğer işlemlerini sorarsanız yapraklarından ve saplarından ayırdık, yıkadık, kaynattık, blender'a verdik, el süzgecinden geçirdik. İstiyorsanız siz blender'a verip direkt haşlandıktan sonra konserve yapar gibi bu kavanozlara koyabilirsiniz. Hem uzun ömürlü oluyor hem de daha sağlıklı, daha doğal oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda bize yönlendirebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.